Hemen bir diğer bağlantımıza da devam edelim yayınımıza. Evet değerli izleyenler, Rusya'dan Erhan Altıparmak, kendisi de yine basın mensubu meslektaşımız. Sayın Altıparmak, neler söyleyeceksiniz? Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza. Rusya'da son durum nedir?
Çok sağ olun. Ee, şimdi aslında Rusya ile ilgili sürecin en başından anlatayım isterseniz.
Buyurun.
Ee, Çin'in Wuhan bölgesinde bu koronavirüs vakası ilk e, ortaya çıktığı zaman e, bu paniği ilk yaşayan ülkelerden birisi de Rusya'ydı. Bunun en önemli sebebi e, Rusya'da işte çok milletli bir ülke. Aynı zamanda Çin'e, e, Kuzey Kore'ye sınırları var. Farklı ülkelere, Moğolistan'a, Orta Asya, Türkiye Cumhuriyetlerine zaten sınırları var. Dolayısıyla riskin görüldüğü e, ülkelere zaten sınırı var. E, aynı zamanda e, demografik yapısı olarak da zaten e, ülkenin kuzeyinde e, uzak doğulu nüfusu çok fazlaydı. Dolayısıyla bu paniği hemen hissettiler. E, ilk e, olarak tedbirleri yumuşak almaya başladılar ama te- tedbir aldılar. E, net olarak, somut olarak e, tedbir aldıkları tarih olarak da benim öngörüm, yani benim gördüğüm gözlemim, e, ben bunu e, beş Mart olarak görüyorum. E, beş Mart niye?
Sizce erken mi bu? Erken mi, geç mi?
Geç kaldılar.
Geç kaldılar.
Geç kaldılar. Evet. Ee, geç kalmalarının sebebi zaten riskli bir ülke. Ee, turist, e, turizm e, potansiyeli yüksek bir ülke. Özellikle Petersburg bölgesi, Moskova bölgesi uzak doğulu turistlerin yoğun olarak e, ziyaret ettiği bir e, bölge zaten. Dolayısıyla e, bunu öngöremediler. Yani e, nasıl oralarda bu nasıl hissedilecek çok iyi e, fark edemediler, tespit edemediler, geç kaldılar. E, ben e, Erdoğan-Putin görüşmesi vardı malum. E, beş Mart'ta Domodedovo'da havaalanında somut olarak e, hazırlıklar yap- yaptıklarını gördüm koronavirüse karşı.
Evet.
Ne gibiydi? Termal kamera kuruyorlardı. E, masalar kuruyorlardı. Pasaport e, girişlerinde her geçen turist için e, ateş ölçmeye başladılar. Benim için e, Rusya ne zaman önlem aldı diye sorarsanız beş Mart derim. Çünkü o tarihte zaten Putin-Erdoğan görüşmesi nedeniyle zaten Kremlin Sarayı'nda e, görevliydik, gazetecilik yaptık ve e, o tarihte somut olarak bir şeyler yaptıklarını da görmüş olduk. Ardından e, Amerik Amerika'nın e, Rusya'ya karşı bir şeyleri oldu, çıkışları oldu.
Evet. Buyurun.
E, Rusya'nın çünkü ilk vaka e, açıklamaları e, iki bin dolaylarında bir vaka e, açıkladı. Yavaş yavaş artıyordu. Ölü sayısı işte yirmi yeni yeni geçmişti. Amerika'da böyle olamaz. Yani Rusya'da nasıl bir vaka e, çok az diye e, Rus hükümetini suçladı. Yani e, vaka sayılarını gizlemekle suçladı.
Bir şeffaflıkla ilgili bir problem olduğunu dile getirdiler sanırım.
Şu an bu suç İlk etapta öyle çünkü Amerika çok zor durumdaydı. E, vaka artışları orada çok e, yüksek e, ilerledi malum. Şu anda da dünya bir, dünyada birinci sırada. Amerika şu anda Rusya'ya e, neden vaka sayılarıyla alakalı bir baskı yapmıyor? Çünkü Rusya şu anda vaka sayılarında ikinci sıraya yükseldi. Amerika'dan sonra vaka sayılarının görüldüğü en yüksek ülke şu anda Rusya. Rakam vereyim, iki yüz yetmiş iki bin e, dolayında dün açıklanan rakamla toplam bir e, vaka sayısı vardı. Ölü sayısı da iki bin beş yüz otuz beş olarak açıklandı dün. Bugün tabii yine artacaktır. Bölgesel olarak da aslında e, Türkiye ile aslında çok benzer yönleri var Rusya'nın.
Evet.
Zaten her zaman bu böyleydi. Tarihten beri böyleydi. E, Rusya'nın güneyinde vaka sayısı çok az. E, Soçi bölgesinde atıyorum. Karadeniz'e kıyısı olan bölgelerde.
Evet.
Ama kuzeye doğru gittikçe Moskova, Petersburg bölgelerinde e, vaka sayıları maksimum. Yani e, bizde nasıl işte Türkiye'de İstanbul vaka sayılarında birinci, işte ardından gelen e, şehirler arasında çok büyük farklar var. Yani e, ikinci sıradaki e, bir ilin vaka sayısını ikiye üçe katlayan bir İstanbul var. Moskova'da da böyle.
Evet.
Vakaların büyük çoğunluğu da Moskova'da görülüyor. Ardından da Petersburg'da görülüyor.
Yani şunu söyleyebilir miyiz? Nüfus yoğunluğunun fazla olduğu, aynı zamanda daha kozmopolit bölgeler, daha turizm bölgelerinde, yani yurt dışından gelişlerin, orada temasın ne kadar fazlaysa vaka sayısı da öyle oldu.
Evet,
Ama dikkatimi çeken bir husus, iki yüz yetmiş iki bin civarında bir vaka ifade ettiniz ama iki bin beş yüz otuz beş civarında bir ölüm sayısı ortada.
kesinlikle. Hı hı.
Sizce Rusya sağlık hizmetleri konusunda nasıldı? E, maske konusunda bir problem yaşadı mı? Yani lojistik ve sağlık hizmetleri anlamında bir problem yaşandı mı Rusya'da?
Aslında yaşanmadı. Aksine Rusya'nın zaten destek olduğu ülkeler çok fazlaydı. İşte Türkiye'nin e, insani yardım e, faaliyetlerinden önce Rusya bunu gerçekleştirmişti. Haberlerini de yaptı zaten. Nereye gerçekleştirdi? İlk olarak zaten e, Sırbistan'a gerçekleştirdi.
Evet.
Ardından Kuzey Kore'ye, hani malum lideri öldü mü ölmedi mi tartışılan <laughs> tartışmaların yürütüldüğü ülke.
Kuzey Kore.
Evet, Kuzey Kore. Ee, Çin'e çok fazla yardım gönderdi. E, Suriye var elinde, Esad yönetim var. Şam'a çok gö- fazla yardım gönderdi. Ee, Orta Doğu ülkelerine gönderdi. Komşu ülkelerine gönder ülkelere göndermek zorundaydı çünkü komşu ülkeleri e, koronavirüs nedeniyle sıkıntı yaşadığı zaman zaten doğrudan e, Rusya sıkıntı yaşayacaktı. Bu yüzden işte Kırgızistan olsun, Özbekistan olsun, Moğolistan olsun, işte kuzeyinde Belarus olsun, bütün işte komşu ülkelere zaten e, yardımlar gönderdi. Bu yalnız şov olarak algılandı. Yani Rusya müttefiklerine ve komşularına bağımsız devletler topluluğu e, grubuna yardımlar göndererek e, bir nevi koronavirüsü bahane ederek burada bir prestij elde etmeye çalışıyor diye e, söylemler artmaya başladı dünya genelinde.
Evet.
Şimdi aynı şey Türkiye için de geçerli. Türkiye neden yardım ediyor? Bana kalırsa çok insani boyutta yardımlar yapıyor. Doğru da zaten e, Bosna Hersek'e de yardım yapıyor, Yemen'de de yardım yapıyor. Türkiye'nin de çok da prestij anlamında böyle bir e, şeyinin e, bir derdinin olduğunu düşünmüyorum. Rusya'nın da aslında öyle bir derdinin olduğunu düşünmüyorum. Fakat dünyada maalesef bunlar böyle algılanıyor. E, biz toplumlarda da öyle algılanıyor. Türkiye'de eleştiriliyor, Rusya'da eleştiriliyor. Ama bunlar insani boyutta e, yardımlardı. <laughs> Aynı zamanda zaten Rusya'ya giden maskelerin birçoğu Türkiye'den gitti. Türkiye'den satın aldılar. Çünkü üretimle alakalı problemleri vardı. Çin'le sınırları kapattılar. Ticaret e, kilitlenmişti. Dolayısıyla doğrudan e, yardım yani e, tıbbi malzemeler konusunda e, bunları Türkiye'den alabilirdi. Böyle de yaptılar. Şu anda kendi üretimleri var. E, aşı çalışmalarını yapıyorlar. E, şeyler e, sokaklarda karantina e, ile ilgili kuralları çok ağır, çok katı. Engellemeye çalışıyorlar, durdur- durdurmaya çalışıyorlar ama durmuyor. Yani Rusya şu anda çok kötü durumda bu anlamda.
E, şunu sormak istiyorum. Bir pik yaptı mı e, Rusya'da? Hala artmaya devam ediyor mu? Yani salgın yayılmaya devam mı ediyor yoksa azalma trendine zaman girecek? E, katı kurallar uygulanıyor dediniz. Son durum nedir? Riskle alakalı.
Şimdi bununla ilgili aslında güzel bir soru sordunuz. Nisan başında e, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin e, açıklama yaptı. Aslında açıklama değil demeyelim, ulusal sesleniş konuşmaları yapıyor dönem dönem. Bu konuşmalarda biz bunun işte pik noktasına ulaşıyoruz diye açıkladıktan sonra Dmitri Peskov, işte Kremlin sözcüsü, yine aynı şekilde bir açıklama yaptı ama hani söylemde pik noktasına ulaştık, işte artık düşüşe geçeceğiz gibi söylemler var ama bu ulaşılamadı. Çünkü dokuz bin küsür sadece dün e, vaka artışı vardı. Yani Rusya'nın, evet Rusya'nın ne zaman bu pik noktasına ulaş, ulaşılacağı konusunda politik olarak söylemler var ama e, sağlıkçıların e, böyle bir öngörüsü yok.
Çok ciddi bir rakam.
Bilmiyorlar. Onlar da bilmiyorlar. Sadece önlemeye çalışıyorlar. Bu yönde de çok büyük sıkıntıları var.
Evet Sayın Altıparmak, çok teşekkür ediyorum değerli paylaşımlarınız için.
Rica ederim.
Sizler de eğer yanlış hatırlamıyorsam bir Kocaeli'lisiniz, bir İzmitlisiniz diyebiliriz aslında.
Evet. Hı hı. Evet.
Sizler nasıl görüyorsunuz? Türkiye'ye nasıl bakıyorsunuz? Rusya'dan tabii ki Türkiye'yi de takip ediyorsunuzdur. Aileleriniz burada, tanıdıklarınız, tanıdığınız insanlar burada.
Evet.
Türkiye'nin bu süreçteki mücadelesini nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi öncelikle ben az önce yayına katılan arkadaşları da gördüm. Deniz Vietnam'dandı. İşte Çin'den bir arkadaş katıldı. Çok büyük bir iş yapmışsınız. Aslında ulusal basında bile böyle renkli, işte gerçekten e, o bölgelerde yaşayan insanların doğrudan aktarabileceği bir şey yok. Ulusal kanallarda genelde bir gün Amerika'dan, başka bir gün Çin'den falan şeklinde anlatılıyor ama sizde her bölge, işte dünyanın her noktasından ayrı ayrı anlatılıyor. Şimdi biz nasıl görüyoruz? O anlamda mesela e, Deniz şunu söylemişti. İşte e, Türkiye bu konuda çok geç kal- kaldı demişti. Ben onu görmüştüm.
Evet.
Evet, ona katılıyorum aslında. Geç kalındı. Ama artık zararın neresinden dönerseniz kârdır. Biz burada Rusya'nın da geç kaldığını söylüyoruz. İşte Türkiye'de bazı resmi ağızlardan da geç kalındığı konusunda e, ifadeler duyuyoruz. Geç kalındı ama e, baktığınız zaman e, Türkiye koronavirüsle ilgili mücadele gerçekten çok büyük işler yapıyor. Bunu da net olarak görüyoruz. Bir kere sayılarda çok şeffaf olunduğunu düşünüyorum ben. E, zaten e, yerel yönetimlerle idare, e, merkezi yönetim arasında rakamlar uyuşuyor. Yani burada şunu kastediyorum, e, yakından takip ettiğim için söylüyorum. Atıyorum Kocaeli, şey Kocaeli diyorum, İstanbul, Ankara e, yerel yönetimler anlamında muhaliflerdeyken muhalifler evet bize merkezi hükümetin rakamlarıyla uyuşuyor diyebiliyor. Yani bu anlamda da bir tereddüt yok. Bu anlamda Türkiye şeffaf bir ülke, güvenilir bir ülke. E, meyvelerini aldık sağlık yatırımlarının. Bunu da çok net görüyoruz. Ee, bu yirmi yıldır özellikle sağlık konusunda çok güzel yatırımlar oldu. Bunu da kabul etmek lazım. Ee, bundan dolayı da zaten aslında Rusya gibi olmaktansa çok aslında işte tahminimizin çok altında yaşıyoruz biz bunu. Keşke hiç olmasaydı. Çünkü Türkiye'de Rusya kadar etkili bir e, turizm potansiyeli olan ki Rusya'dan daha fazla asıl bir potansiyel olan bir ülke. Aslında bizim bunu işte İspanya, Fransa gibi çok yakından e, yani çok fazla hissetmemiz lazımdı ki en az minimumda hissedildi bu. Bunun da aslında bir sağlık yatırımları açısından yatırımlara e, bağlı olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda çok başarılı buluyorum. Kaygılanıyor muyum? Evet kaygılanıyorum ama bunun toplumla alakalı, alakalı olduğunu düşünüyorum. Devletin, hükümetin, Türkiye hükümetinin herhangi bir probleminin olduğunu düşünmüyorum. E, toplum gerçekten duyarsız olabiliyor. Görüyoruz televizyonlarda, gazetelerde, basında görüyoruz. Gerçekten üzülüyoruz. Aslında e, Türk toplumu da gerçekten hükümet kadar biraz özense bu iş buraya kadar e, gelmez. Yani daha iyi olur. Bu insanların sağlığı için önemli.
Evet Sayın Altıparmak, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, rica ederim.
Ee, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Rica, rica ederim.
Ee, sizlere de e, çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Size de başarılar diyorum. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Evet. Evet değerli izleyenler, şimdi e, bir diğer bağlantımızda devam edelim.
Teknik arkadaşlarımız da ekranlarımıza hemen e, getirsinler e, bir diğer e, ülkeden, bir diğer noktadan. E, tabii ki Sayın Altıparmak bizlere de kendisine de çok teşekkür edelim. E, bizlerin de çok iyi bir iş çıkardığını söyledi. Bu noktada e, ifade etti. E, o övgüyü de almak isteriz tabii ki bizler de Kocaeli T V olarak.